Hamzabükü'nün yolları, manzarası çok güzel. Uzaktan da çok güzel görünüyordu Bekir Koyu. Hamzabükü. Yeni Liman'da orası. Kanlıkaya. Hamzabükü şu anda dört kilometre kaldı. Ama yol elden geçtiği halde asfalt değil. Bu yol askerler için yapılmış. Tam karşımız Midilli Adası. Kanlıkaya Koyu Karaburun'a yedi kilometre on dakika. Yeri de şurası. Pırıl pırıl deniz görünüyor. Yürüme yolu da var. Patika hemen birazcık daha gerimde kalmış benim. Oradan inilebilir. Yani kalabalık ailece gelirseniz diyelim ki on kişi akşama edebilirsiniz burada. Şimdi yola devam. Yeni limana geldik. Kenardan denizi de alalım. Pırıl pırıl. Ha, plajı da karşıda. Plaj da orada. Şuradan gidiyoruz. Parkı da var. Bu ne ki? Ne olduğunu ben bilmedim. Çiçekleri var. Patlıcan olabilir. Çınaraltı kafe var burada. Çok az yürüdüm. Araba hemen arkamda. Burası taşlık. Plaj orada. Orasının durumunu bilmiyorum. Yeni limanda orası. İçerisinden geçtik ya şimdi.
Suyunun sıcaklığına da bakalım. Sıcak mı, ılık mı, buz gibi mi? Oo, soğuk gibi. Ha, neden soğuk? Söyleyeyim mi? Şurada tatlı su var bakın. Tatlı su olunca soğuk oluyor ya. Herhalde burası tatlı su. Bakın şurada yazıyor. Sarpıncık. İlerlediğimiz taraf Yeni Liman'da geldiğimiz yer. Efes Mimas yoluymuş burası. Aa. Yeni Liman Sarpıncık da ileride. Ama daha var Sarpıncık'a dokuz kilometre kadar. Balık görmedim bu suda. Bakıyorum ama tatlısı ya. Balık hala görmedim. Hadi bakalım yola devam. Şimdi Hamzabükü'ne doğru gidiyoruz. Bir de oraya bakalım. Sonra seçim yapıp denize gireceğiz inşallah. Karaburun tekne gezisinde Dolungaz, Olcabük, Mimoza, Büyükada, Aşıklar Koyu, Akbük varmış. Sarpıncık buraya dokuz nokta üç kilometre, Yeni Liman'da altı yüz metre. Yeni Liman'dan çıktık. Şimdi Hamzabükü'ne gidiyoruz. yedi buçuk kilometre, yirmi dakika diyor. Hadi bismillah.
Demek ki yol kötü. yedi kilometrelik yol yirmi dakika sürüyor dediğine göre. Ağustos iki bin yirmi ikideyiz. Yeni Liman tarihiymiş. Güle güle yazmışlar. altı kilometre kaldı Hamzabükü'ne. on yedi dakika. Burası Hasseki. Yine kahverengi yazılı, demek ki, ki eski bir köy. Mursal yazdı yol ayrımında. dört kilometre yazdı. Koy. Hamzabükü şu anda dört kilometre kaldı. Ama yol elden geçtiği halde asfalt değil. Şimdi göstereyim size. Bakın yol böyle. Birisi de geliyor. Ona soralım ne var ne yok aşağıda. Kampçılar için iyi görünüyor. Adamcağıza soramadık. Çekti gitti. Sorsaydık karar vermemize yardımcı olur.
Bir tane baraka var böyle. Şu kulübe kadar yapılma. Önünde şey var, gölgeliği var. Orada da oturabilirsin.
Hamzabükü köyünde yaşayan sağ olsun bize güzel bilgiler verdi. Tereddütlerimizi de giderdi. Diyor ki bu yol hep Hamzabükü'ne kadar böyledir. Üç tane sağ ayrılan yol olacak, üç tane çatal olacak. Hiçbirisine dönmeyin, düz devam edin. Ufak bir kulübe gördüğünüzde orası Hamzabükü dedi. En önemli mevzuya gelelim. Bu yol bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Savaşı sırasında devlet tarafından yaptırılmış. Askerler buradan yürüyerek ülkemizi konuşlandırmak için devam etmişler. Yahut işte askeri araçlarla diyelim. Yani netice bu yol askerler için yapılmış. Tam karşımız Midilli Adası. Kıbrıs Savaşı'nda buradan vatanımızı korumak için askerler yol alarak gitmişler, bizi korumuşlar. Allah onlardan razı olsun.
Hamzabükü'nün suyu o kadar güzelmiş, o kadar temizmiş ki köylüleri hiç suyun içerisine tuz atmazlarmış. Deniz suyuyla e, salamur yaparlarmış. Yani yaprakları o deniz suyuna basarlarmış. Zeytinleri yine denizin e, suyundan aldıkları. Ben biraz korkarak sorduğum için sağ olsun beyefendi yeniden bilgi verdi. İşte birinci sağı geçtiniz dedi. İkinci sağda hemen biraz sonra dedi, şimdi görürüm. Oraya da girmeyin dedi. Kulübeyi görünceye kadar devam edin. Ha, zeytinlerde kalmıştık. Zeytini salamur yapıyorlar ya. Çok da bilmem zeytin işini ama işte o zeytinin suyunu da Hamzabükü'nden alıyorlarmış. Hiç lağım karışmıyormuş. Tertemizmiş ve yaptıkları e, peynir, bir de peynir söyledi. Peynir, zeytin, turşu çok lezzetli olurmuş. Öyle söyledi. Manzara da güzel. Aa, aşağıda kocaman iki katlı otobüs var. Görüyor musunuz? İki katlı otobüs gelmiş oraya. Ben de korkuyorum giremem diye. Otobüs bile gitmiş. Bu plajları döne döne. Şu güzelliğe bakın. Hamzabükü'nün yolları, manzarası çok güzel. Babam yanımda olsaydı derdi ki biz eskiden bütün köylere hizmet vermek için Sıtma Savaş Başkanlığı yaptığında böyle yollardan gidiyorduk kızım derdi. Allah onlara iyilik, sağlık, afiyet versin. Bu sefer benimle gelmediler onlar. Annem dizinden ameliyat olduğu için. Aa, Hamzabükü şurası da çok güzel görünüyor gerçekten. Allah'ın verdiği nimetlere hamdolsun. Vatanımız, milletimiz sağ olsun. Ya buralardan işte askerler yol alarak ülkemizi korumuşlar. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılmış bu yollar. Düzeltilmiş. Bence saygıdan düzeltilmiştir zaten. Asfalt atılmamış. O da önemli değil. Yavaş yavaş gidiyoruz. Arabanın altı vesaire değmedi. Sorun yok yani. Hamzabükü.
Oradan geldik. Yukarıdan da bu koyun videosunu çekerken Hamzabükü zannettiğim için öyle söylemiştim. Burası Bekir Koyu. Google'dan resmini ekleyeceğim. Bekir Koyu olduğunu işaret etmiş. Burada güzel bakımlı bir kulübe var. Ha, Bekir Koyu. Kumsal, sonra da taşlık. Çok güzel. Yahut da Bekir Koyu hemen şu otobüsün olduğu yerdir. Buranın da belki başka bir ismi vardır ama sanmıyorum. Haritada buraya benziyor. Deniz çok güzel. Zeytinlikleri görüyor musunuz? Şu tarafa da bakalım. Bakın. Kocaman bir koy burası. Hadi bakalım yola devam. Kulübenin verandasından denizi seyretmek harika. Kim yaptıysa çok güzel yere yapmış. Hamzabükü'ne geldiğinizde asfalt olur demişti yardımcı olan beyefendi. Gerçekten de asfalt oldu. Denize gidilen yol asfalt değil ama Hamzabükü'nün içi asfalt ve ondan sonra da asfalt olarak devam ediyormuş. Bizden başka İzmirliler, İstanbullular, otuz üç nereyse orası, Ankaralılar gelmişler. on altı Bursa olması lazım. Onlar da gelmiş. Geldik. Ben bir plajım. Kül tablası değilim. İzmarit ve çöpleri yere atanların parmakları uzuyor. Bu alanda sigara içmeyerek bizleri düşündüğünüz için teşekkür ederiz. Karaburun Belediyesi yazmış bunları. Sonunda Hamzabükü'ne geldik. Gidip denize bakalım.
Otopark hemen burada. Asfalt olmayan iyi bir yolda geldik. Asfalt değil. Arabamız orada. Yürüdüğüm yol burası. Ve deniz çok berrak. Buranın suyundan millet salamur yapıyormuş. Hamzabükü. Hamzabükü koyu gelinmeye değer. Gelirken yoldaki manzara da çok güzeldi. O yolun Kıbrıs Savaşı sırasında yapıldığı hatırası da anlamlı. Sonra bu suyun o kadar temiz, o kadar temiz olduğu, salamurda kullanıldığı da bence kayda değer. Hamzabükü. Hamzabükü koyu çok güzel. Suya da girdik çıktık, ılık. Tatlı tatlı dalgası vardı. Karaburun'a geri dönüyoruz. Orada enerji üreten